Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Üçlüsü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz ADA. Tamamen ADA. Hiçbir şey değinmeyeceğiz. Tamamen ADA üzerinden gideceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere önümüzde bir grafik var. Bu grafiği neden açtık? Öncelikle bunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu grafik sadece burada durması için açtık. Çünkü teknik analizler çalışmıyor. Herhangi bir başka şeyler çalışmıyor. Yani yaptığınız hiçbir analiz çalışmıyor grafikte. Neden dersiniz? Şu an öyle bir sezondayız ki boğalarla ayılar şu an savaşıyor arkadaşlar. Şu an ne olup ne biteceği belli değil. Yani o yüzden grafik kesinlikle tutmuyor. Tabi bazen işte bir patlama olayları var. Bollinger Bandları var. Onlar bazen işe yarıyor arkadaşlar. Yoksa yani çok çok aman aman bir işe yaramıyor şu anda dediğim gibi. Ki şu an en ünlü analistler bile grafikten pek bir şey çıkartamıyor. Sizlere sadece bugün kendi yorumlarımızı aktaracağız. İşte Charles ne demiş, güncellemeler ne olacak, güncellemeden sonra ne olacak, güncelleme öncesi neden çıkmıyor, altyapı nasıl, bunları aktaracağız arkadaşlar. Videomuza geçelim.
5 döneme ayrılıyor. Geliştirme yol haritası var Charles Hoskinson'ın. Bu 5 yol haritasından 5 dönemin şu an 3. dönemi gerçekleşecek. Yarın öbürsü gün. Goguen dönemi. Kalan Basho ve Voltaire iki dönem daha var. Biz ne diyoruz her zaman? Uzun vade düşün diyoruz. Uzun vadede kar edersiniz her zaman. Uzun vadede yani yatırım yaptığınız şeyin karşılığını alırsınız. Çünkü Cardano ve Charles Hoskinson çok büyük matematikçi bunlar. Zaten Cardano'nun ve Ada Coin'in zaten ismi bile yani ünlü bir matematikçiden geliyor zaten. Şimdi 3. döneme gireceğiz. 3-4 gün sonra. 3-4 gün sonra girdikten sonra ne kadar gelişirse o kadar altyapısı gelişirse gemi o kadar sağlam olacağını zaten kendisi de söyledi. Uzun vadede hak ettiği yerlere gelecek. Yani Charles Hoskinson da biliyor bunun 1.5 dolar, 1.10 dolar, 1.20 dolar olmadığını. O da farkında. Ama yavaş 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 yapıyor. Gerekli altyapı yaptıktan sonra, yol haritasını çizdikten sonra kalan iki tane daha yol haritası var. Onlar da güncelleme olacak. Onların da Basho ve Voltaire diye iki tane daha var. Bu gelecek olan Google zaten Goguen. Bunu söylemiştik Goguen. Ondan sonra yol haritası belli olacak. Ne kadar altyapıyı sağlam yaptıktan sonra Ethereum olmasa bile Ethereum seviyelerine kadar, Ethereum tabi o zamana kadar daha yüksek olur. Ethereum seviyelerine kadar gelmeye başlar.
Şunu dedi, şunu belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Charles Hoskinson, yani ada kurucusu Charles Hoskinson şunu belirtti. Adanın altyapısı tamamlanmadığı halde Ethereum'la birebir yani karşılaştırma yapılıyor deniyor. Yani şu an öyle bir yani karşılaştırma yapılması doğru değil deniyor ama düşünün insanlar şu an bile abi karşılaştırma yapıyor. Çünkü yani Ada Coin'in ne kadar hani öngörü işte Ne kadar büyük coin olduğunu herkes biliyor.
Abi zaten dediğiniz gibi şu anda hedeflediği 3 ayrı güncelleme var. Bunlardan bir tanesi işte yaklaşık bir hafta sonra sisteme girecek. Zaten bu güncellemeler de adanın altyapısını ve geleceğini sağlam bir coin oluşturması için büyük bir adım olarak gözüküyor. Yani şöyle düşün. Bugün bir Bitcoin'e bak abi, DOT'a bak ya da Ethereum'a bak. Ya bu seviyeleri gelmesinin sebebi tamamen altyapılarının güçlendirmesinden dolayı. Adanın da zaten şu anda bulunduğu konum ve hacim ne kadar büyük bir coin olduğunu gösteriyor. Yani onlarca coin arasında baktığın zaman şu anda ilk beşin içerisinde bu da oldukça büyük bir başarı. Yani büyük bir altyapıyı barındırıyor. Bu zaten bizim her zaman dediğimiz kapıya çıkıyor. Nedir bu? Neden bir DOT olmasın? Neden bir Ethereum olmasın? Yani bu da baktığın zaman ileriye dönük anlamda adanın çok sağlam işler yapacağını ve çok iyi bir coin olacağını göstergesidir.
22 Mart'ta bir tane tweet'i var Charles'ın. Şöyle diyor, okumak istiyorum onu. Çok yakında diyor Cardano'nun en büyük güncellemesi Google'ın hayata geçirebileceği ima etti. Google ile beraber Cardano yol haritası büyük bir kısmı tamamlanıyor. Tabii büyük bir kısmı dediğim gibi son iki tane daha var. Google güncellemesi geldiğinde ekosistemin neredeyse tamamen dolacağını belirten Hoskinson, bütün bunların geliştiriciler için çok büyük fırsatlar olduğunu vurgulayarak geliştiricilere seslendi. Hoskinson açıklaması net bir fiyat tahmini vermese de, çünkü veremez. Kimse bunu verme şansı yok. Aslında teknik gelişmeler konusunda rekor kırmaya devam edeceklerini ifade etti. Fiyat veremiyor ama altyapıyı gemiyi sağlamlaştırdıkça o dalgalara daha dirençli olduğu için de ilerisini zaten adam görüyor. Bunlar daha iyi insanlar. Çok bilim adamı bunlar. Matematikçi adamlar zaten. İlerisini görüyorlar. Ne olacağını biliyor adamlar.
Ya biraz önce, ya yarım saat önce şunu paylaştı. Bunu da ben dile getirmek istiyorum. Yarın Cardano 360 için 360 segmenti kaydetmeyi bitirdi. Yani şeyi bitirmiş, Gog'un şeyini kaydetmesini bitirmiş. Yarın herkesi göreceğiz diyor. Yarın ne olacak herkesi göreceğiz diyor. Yani buna da güzel bir şifreli açıklaması var açık aslında.
Baş döndüreceğim diyor.
Ne diyoruz? Uzun vade düşünün. Uzun vade düşünün.
Kesinlikle.
Uzun vadede her zaman uzun vade insanlar kazandırır. Arkadaşlar bazı kanallar arkadaşlar bilip bilmeden konuşuyor. Diyor ki yüksekten altın aldın da alttan sattın. Gidin bahis oynayın diyor. Bakın çok büyük bir yanlış. Şimdi sen ada coin aldığın zaman senin neyin oluyor? Sallıyorum 1000 tane ada coin'in var kenarda. 500 tane ada coin'in var. Hissen var senin, payın var. Bahiste ne var? Hava. Onun için sakın şey yapmayın. Siz yatırım yapıyorsunuz. Yatırım. Yatırım ne yapıyorsunuz mesela? Ada coin alıyorsun. Bir arsa almışsın. 500 metrekare arsa almışsın. 500 tane ada almışsın. Bir yatırım yapmışsın kenara. Bunu uzun vadede düşünün. Uzun vadede düşündüğünüz zaman bir Bitcoin'e bakın.
Ethereum'a bakın, Ada Coin'e bakın. Nereden nereye gelmişler. Onun için bu tarz başka yanlış kelime sakın aldanmayın. Bu insanlara kanmayın. Dediğim gibi siz yatırımınızı yapın, bekleyin. Gözden çıkardığınız miktarlarla yapın bunu ki zarar etmeyin. Zarar etmenizi istemeyiz diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Abi Uğur abi burada şimdi güncelleme olacak abi. Yani bir hafta önce bir hafta sonra güncelleme olacak. Hatta yarın da bir söyleşi var abi, öyle söyleyeyim. Abi sence ne olur? Yani bu güncellemede ne olur ne biter, yükselir mi çıkar mı? Hani bunları söylemek çok doğru değil ama bunları sana sormak isterim.
Ya benim de fikrim tabii var. Yani baktığın zaman beklenti şu anda zaten çıkacağı yönünde. Zaten baktığı zaman Charles Hoskinson'ın da açıklamaları hep bu yönde gidiyor. Yani belki yarın olmasa bile ondan sonraki günler için belki yarın bile bir güncelleme, daha doğrusu yükselme olabilir. Tahminim tabii çıkacağı yönünde ama her zaman da yine söylemekte fayda var. Söylememize gerekiyor bunu. Yani fiyatın yine yani çok fazla bir etki yapmama ihtimali de bazen olabiliyor. Yani ters etki yapabiliyor. Sonra ondan sonra diyorlar ki hani çıkacaktı, hani düşecekti vesaire vesaire. Ama benim şu andaki güncellemede umudum büyük. Çünkü ciddi güncelleme bunlar. Altyapısıyla alakalı, güçlenmesiyle alakalı, ileriye dönük anlamda baktığın zaman çok işler yapabilecek bir güncelleme bu. Benim tahminim çıkacağı yönünde. Ama tabii şu fiyat olacak, bu fiyat olacak demek de pek doğru olmaz. İşte rakam vermek biraz hani bence yanlış olur ama bekliyorum, beklentim çıkacağı yönünde.
Şimdi geçen bir Charles bir fotoğraf paylaştı. İşte çalıştığı firmaları, ortak olduğu firmaları ki bunu videoda atacağım, göstereceğim sizlere. Arkadaşlar size sadece 4 sebep vereceğim. Bakın ada için yani tatmin olmanız için 4 tane isim sayacağım. 1. Netflix, 2. Spotify, 3. Twitter, 4. New Balance. Bakın arkadaşlar bu yani evet dediği gibi Burak abi dünyanın yani zirveleri bunlar.
Bitti. Dünyanın <laughs>
Bakın arkadaşlar zirvelerinden bahsediyoruz. Yani ya daha siz düşünün. Bunu bir fotoğrafını videoda paylaşacağım. Burak abi sence bu fotoğrafta hani bu 4 şey içinden ne düşünürsün?
yani süper bir şey yani adamlar bunlar anlaştığına göre bunun geleceğini adamlar da görüyor. Adamlar anlatmışlar biz bunları yapacağız demişler. Onlar da kabul etmiş. Demiş ki biz inandık. Gerçekten yaptığınız şey başarılı. Arkanızdayız demişler. Zaten
Abi fiyata bakın ya. Fiyat yani fiyat zaten ortaya çıkartıyor neyin olduğunu. 1 dolardan bahsediyoruz şu anda. Bahsettiğimiz coin'in fiyatı bir küsür dolar, 1.15 civarında. Ya diğerlerine bakın. İşte 30 dolar, 40 dolar Bitcoin olsun, Ethereum olsun seviyeleri zaten belli.
Yani bahsettiğimiz rakama göre bulunduğu konum içerisindeki şu anki duruşu ciddi bir yatırım potansiyeli oluşturuyor. O anlamda büyük markaların girmesi kesinlikle tesadüf değil yani.
Şu anda yeni bir bilgi geldi. Çinli büyük bir şirket. İsmini vereyim hemen burada. Uygulama üreticisi Meitu şirket şu anda 90 milyon dolarlık Bitcoin ve Ethereum almış. Coinbase'ten almış bunu da. CoinCollect yazıyor. Kaynakçası CoinCollect.
Bitcoin mi almış?
Evet, Bitcoin ve Ethereum almış abi. 90 milyon dolarlık. 4 kere ayrı biçimde Bitcoin ve Ethereum yatırım yapmış. Toplam fon miktarı 90 milyon dolara bulmuş şu anda.
Evet.
Çok güzel haber geldi. Hemen onu size paylaştım. Ya dedik ada hakkında başka bir şey söylemeyecektik ama yeni haber olduğu için belirtmek istedim.
Bir de Cardano'nun ismi çok güzel. Gerolamo Cardano gerçek ismi. Bu ne? Onu ben araştırdım. İtalyan Rönesans matematikçisi, fizikçi, astrolog ve hekim. Bu adam 1501 yılında doğuyor. 1576 yılında ölüyor. Adam yani koydukları isme bak. Çok büyük bir matematikçi yani düşün.
Abi şu anda güncellemeden sonra acaba mesela çıktı diyelim. Diyelim ki 2 dolar oldu. Mesela misal veriyoruz. Acaba geri düşer mi? Yani geri düşerse kaça düşer?
Yani düşer, bir düzeltme illaki yapacak ama yani bu kıracağı seviyeye bağlı. Atıyorum yani 2 doların üstünü kırarsa bu rakam dediğin gibi 1 dolarlara geleceğini ben sanmıyorum. Yani ne olur en direnç noktası alt seviyesi bunun 1.30 1.40 olur diye düşünüyorum. Çok fazla düşeceğini sanmıyorum. Ama yeter ki kırsın, 2 dolarları kırsın ki şeyler yatırımcıların yüzü gülsün.
Evet inşallah. Yani hepimizin yüzü güler. Hepimiz şey olur. <laughs> Güzelce para kazanırız.
Fiyat atıyorum çıktı, ciddi bir seviyeye ulaştı. Bence yatırımcılar kendisine bir seviye belirlesin, bir rakam belirlesin. Ben şu rakama gelince bunu bozacağım desin. Çünkü hani fiyatı böyle gidişatına bıraktıkça bu sefer daha çok risk almış oluyorsun. Bir bakıyorsun pat birden düşmeye başlıyor. Bir bakıyorsun daha çok çıkıyor. Benim tavsiyem kesinlikle bir hedef belirleyin. Örnek olarak nedir? Türk lirası olarak konuşuyorum. 11,5, 12, 13 hedefini belirleyin. Hemen bozun.
Yani karınızı realize edin arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Aynen öyle.
Ve yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Biz burada kendi yorumlarımızı söyledik. Yani dilimiz dönünce sizlere anlatmaya çalıştık. Gerçekten hani keşke bizler de ileri görebilsek, sizlere daha iyi anlatabilsek ama maalesef ki olmuyor. Çıkıyor bir anda düşüyor, bir anda düşüyor, bir anda çıkıyor. Dediğimiz gibi her zaman uzun vadede çok iyidir. Bekleyelim, bekleyip görelim.
Evet, bir de panik yapmayın. Geçen bir 1800'lere çıktığında alımlar oldu. Alımlar geç. Bir arkadaşım da 1800'den almış. Hemen panik yaptı. 8.5'ta sattı. Hemen sattı yakın bir arkadaşım.
<laughs>
Abi dedik niye panik yapıyorsun yani? Panik yapacak gereken bir şey yok yani.
Neden panik yapıyorsun?
Bak işte.
Bu Lina değil, Alice değil.
Demek ki seni çok iyi dinlemiyor abi.
Dinlemiyor, izlemiyor, şey yapmıyor. Yani izlediğini anlamıyor. Ya dedim niye panik yapıyorsun? Hatta bugün de konuştuk. Panik yapmak gerektirecek bir durum yok. Bak şu an 9, 8.966, 9 lira. 8.5'a 8.400'ü gör, sanıyor ki 6'ya inecek, 5'e inecek veya Alice, Lina gibi 0'a inecek. 16 kuruş inecek. Öyle bir şey yok yani. Bu Ada coin, Cardano coin sağlam bir coin, altyapı sağlam. Uzun vadede düşüneceksin. Ona göre plan yapın. Yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle bunu belirtmemiz lazım ki. Arkadaşlar ki bizi dinleyen için teşekkür ederiz. Lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın. Her türlü yoruma açığız. Cevaplamaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.